Kolay gelsin.
Her Ramazan olduğu gibi e, bu Ramazan'da bayağı bir yoğun e, şekilde çalışma e, sürdürdük. E, gün içerisinde yetiştirmeye yetiştiremediğimiz ürünleri e, geceleyin e, mesaiye kalaraktan e, yetiştirmeye çalıştık. E, çok şükür e, işlerimiz yoğun. E, şu an bayramüstü bayağı bir hareketli. E, il dışından bayağı bir siparişlerimiz var. Onları yetiştirmek adına e, gece üçe kadar, dörde kadar işin yoğunluğuna göre çalışıyoruz. En çok burmalı, Laz böreği e, ve su böreği. E, bu ürünlerimiz çok e, rağbet görüyor. Bizim yöremize ait koca karı gerdanı e, bizim tabirimizle. E, o bayağı bir tutulan tatlımız. Daha çok e, Trabzon'a has bir tatlı. Bizim kendi yöremize has. E, bol fındıklı, tereyağlı. Burmalımız e, bol fındık, böyle iri e, pirinç fındık dediğimiz fındıkla e, sarıyoruz. Tereyağıyla yağlıyoruz. E, akabinde e, şekerle e, kay- şey şerbetliyoruz. E, Laz böreği e, yufkaların arasına e, ha- özel hazırlamış olduğumuz kremasını e, yumurta, tereyağı, e, süt ve nişasta karışımından elde ettiğimiz kremayı e, koyaraktan yapıyoruz. Her yufkanın arasını yağlıyoruz. En çok e, burmalı ve Laz böreği e, siparişlerimiz oluyor. Özellikle Ankara'ya, İstanbul'a, Bursa'ya ve e, bu illerimizde e, çok gönderiyoruz. Aynı zamanda yurt dışından da talepler var. Yurt dışına da kargoyla beraber e, gönderim yapıyoruz.
Bu burmalı en çok tutulan, en güzel satış yaptığımız e, tatlımız. Bol fındıklı. Yani malzememizi en kaliteli şekilde kullanıyoruz. E, fındığımızı, tereyağımızı. O, o, o şekilde ondan olduğunu düşünüyorum. Kocakarı gerdanı diye yöremizde geçiyor. En çok satılan tatlılarımızdan biri.